Merhaba arkadaşlar. 27 Haziran Pazartesi Bursa altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci koşuya bahis yapanlar için birinci koşu 6, 3, 4, 5. Birinci koşu 6, 3, 4, 5. İkinci koşu yedili plasenin birinci ayağı 2, 1. Plasenin birinci ayağı 2, 1. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 2 numara hep birinci Cemal Paso'yla tekimizdir. Birinci ayakta 2 hep birinci tekimiz. İkinci ayak 9, 6, 2, 8, 1, 3, 7. Üçüncü ayak 5, 3, 1, 7, 4, 2, 6. Dördüncü ayak 4, 1. Beşinci ayak 3, 1. Son ayak 9, 1, 10, 2, 4, 15, 11, 14. Hatta 12'de ilave edilebilir. Son ayağa 12'de ilave edilebilir. Bursa tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.